Merhaba sevgili hanımlar. Sizlerle bu modelin yapımını daha önceki videomda paylaşmıştım. Şimdi de bu videoda taban ve topuk kısmını yapmaya çalışacağız. Yapmaya başlamadan önce kanalıma abone olursanız sevinirim. Abone olmak ücretsizdir. Hemen başlayalım örmeye. Bunun için malzeme olarak aynı renk ip, tabanla aynı renk olacak şekilde ip. Ben üç numarayla ördüğüm için üç numara üç numara tunus işi şişim. Bir de böyle bir tığ var elimde beş numara. Bununla da topuk kısmını öreceğim. Şimdi hemen başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek şöyle hemen böyle ortala, ortalıyoruz. Orta kısmını bulmak için şöyle eşit bütün ilmeklerin birbirine denk gelecek şekilde ayarlıyoruz. Şöyle ayarladığımızda, böyle yaptığımızda tam griye denk geliyor. Orta kısmı şöyle açtığımızda size göstereyim. Şuraya denk geliyor. Şu aradaki gri çizgiye tam orta kısmı denk geliyor. Şöyle tam orta kısmı şurası. Gri kısmı denk geliyor. Tam or- ortalıyoruz. Şuraya denk geliyor. Şurada parmağımla sabitledim. Ondan sonrası bir, iki, üç, dört ve beş. beş. Tekrar göstereyim size. Şöyle ortaladığımızda ortaladığımızda şu gri kısım tam ortaya denk geliyor. Tam patin tam ortası şurası. Şurada parmağımızla tuttuk. Tut, tuttuk tam orta kısım. Patin tam orta kısmı. bir, iki, üç, dört ve beş. beş ilmek saydık. Ortadan orta tam ortayı tam orta kısmını ayarladıktan sonra beş ilmek geri gidiyoruz. Evet, tığımı batırdım. Hemen başlıyoruz. Hemen bir ilmek aldık. İkinci ilmek de aldık. üç, dört ve beş. beş ilmek aldığımızda tam orta kısmına geldik. Orta kısmı şurası. Tam orta kısmından bu tarafa beş tane ilmek aldık. Tam orta kısmına geldik. Şimdi tekrar bu tarafta da beş ilmek alacağız. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ortaladığımızda tam orta kısmından beş ilmek bu taraftan, beş ilmek de bu taraftan aldık. Toplam on ilmeğimiz oldu. Şöyle geri dönüyoruz tekrar.
Evet. Geri dönüyoruz. Evet. Şöyle. Tekrar tığımı böyle çıkarıyorum. Hemen yanındaki delikten hemen tığımı geçirdim. İpimi aldım. İpimi aldım. Deliğin içinden geçirdim. Tekrar göstereyim. Şöyle şuradan yakından göstereyim. Şöyle delikler var. Şu kısımlardan. Şuradan tığımı geçirdim. Hemen şöyle ipimi aldım. Deliklerin içinden çıkardım bir ilmek. Hemen şuradan almıyoruz. Şuradan almıyoruz. Şuradan alırsak çoğalır. Hemen yanındaki direkten bir tane aldık. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Onu örmeden tığımızın üzerine aldık. Hemen yanındaki deliği tığımızı geçirdik. İpimizi aldık. Hemen delikten çıkardık bir ilmek. O ilmeği herhangi bir işlem yapmadan diğer ilmeğin içinden geçiriyoruz. Evet. Geri dönüyoruz. Evet. Tekrar tığımızı çıkardık. Şu yandaki sıradaki sıradaki delikten tığımızı geçirdik. İpimizi aldık. İçinden geçirdik. İçinden geçirdik. Şuradan ilmek almıyoruz. Şuradan alırsak patiğimiz çoğalır ve bozulmuş olur. Şunu atlıyoruz. Hemen yanındakinden bir tane ilmek alıyoruz. Şöyle on tane tekrar örüyoruz. dokuz, bu onuncu. onuncuyu tığımızı geçirdik. Örmüyoruz. Herhangi bir işlem yapmadık. Sadece tığımızı geçirdik. Tekrar tığımızı sıradaki delikten geçirdik ve ipi aldık, tığımızın üzerinden geçirdik. Tekrar herhangi bir işlem yapmadan yanındakinden geçirdik. Evet. Geri dönüyoruz tekrar. Şimdi tekrar sırada sıradaki delikten tığımızı geçirdik. Evet, ipimizi aldık. Geçirdik. Şuradan değil. Şuradan, şuradan alırsak çoğaltmış oluruz. Şuradan değil, hemen yanındakinden.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve onuncu. onuncu tığımın üzerine aldık. Herhangi bir işlem yapmadan hemen sıradaki delikten tığımı geçirdim. İpimi aldım. İlmek çıkardım. İlmeği tekrar diğer sıradaki ilmeğin içinden geçirdim. Evet, tekrar geri dönüyoruz. Tekrar sıradaki delikten tığımı geçirdim. Evet, şöyle ilmek çıkardık tekrar. Şuradan değil, şuradan. Şöyle sıradakinden iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. onuncudan hemen tığımızı geçirdik. Herhangi bir işlem yapmadan sıradaki delikten tığımı geçirdim. İlmek çıkardım. Tekrar diğer ilmeğin içinden geçirdik. Şöyle. Köşeler daha güzel ve daha şık duruyor. Tekrar tığımızı geçirdik. Çıkardım. Tekrar sıradaki delikten şöyle deliği şöyle göstereyim. Şöyle tığımı aldım. İlmek çıkarıyorum. Hemen ilmeğimi içinden geçirdim. Şu kısımdan değil, şu kısmını hiç ellemiyoruz. Şuradan değil, hemen yanındaki ilmeği alıyoruz. Şöyle. Evet. onuncu ilmeği aldık tığımızın üzerine, sıradaki delikten aldık. İlmek çıkardık. Hiçbir işlem yapmadan diğerinin içinden geçirdik. Evet. Evet, şöyle. Bir sıra yine birlikte örelim. Delikten tığımı geçirdim. Tekrar şöyle geçirdim. Şunu şurayı değil, hemen şuradan iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. onuncuyu herhangi bir işlem yapmadan sıradaki delikten tığımı geçirdim. İpimi aldım, ilmek çıkardım. İlmeği tekrar sıradaki ilmeğin içinden geçirdim. Evet. Şöyle. Şöyle. İnşallah anlamışsınızdır. Bir iki sırada birlikte örelim tekrar.
Sıradaki delikten hemen geçirdik tığımızı. İlmeğimi aldım ve içinden geçirdim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. onuncu ilmek herhangi bir işlem yapmadan tığımın üzerinde ipsiz, ipsiz ve sıradaki delikten tığımı geçirdim. İpimi aldım. İpimi geçirdim, ilmek çıkardım. Tekrar diğer ilmeğin içinden geçirdim. Tekrar göstereyim. Şöyle dokuz tane ilmek ördük. onuncu tığımın üzerine aldım. Herhangi bir işlem yapmadım. Hemen sıradaki delikten tığımı geçirdim. İpimi doladım ve çıkardım. Tekrar sıradaki ilmekten çıkardım. İki tanesini bir yaptım yani kısacası. on ilmek. Bu on ilmekle devam edilecek. Azaltma olursa da bozulur. Çoğaltma olursa da bozulur. Siz böyle devam edin. Eğer anlamadığınız yerler varsa videoyu başa sarıp tekrar örebilirsiniz. Ben de öreyim. Şuraya kadar öreyim. Siz de örün. Sonra topuk kısmını tekrar birlikte örelim. Evet hanımlar, bitirdim. Topuk kısmının hepsini ördüm. İnşallah siz de benimle birlikte örebilmişsinizdir. Ördük. Yani şimdi hemen topuk kısmına geçtim. Tığımı değiştireyim. Tığımı şöyle geçireyim. Şuradan. Şimdi topuk kısmı yöntem aynı. Aynı tığımızı geçiriyoruz. Şu sıradaki böyle çubuk şeklinde olan çubuk diyeyim de biraz daha anlayabilirsiniz diye şu çubuktan tığımı geçiriyorum. Sıradaki çubuktan. Sıradaki çubuktan şöyle tığımı geçirdim. Şuradaki ilmeğimi aldım, içinden geçirdim. Şuradan almıyoruz. Şu hemen şuradan alırsak çoğalmış olur. Çoğalmış olur ve topuk kısmı bozulmuş olur. Şuradan atlıyoruz. Hemen yanındaki ilmeği ilmek çıkarırız. Yanındaki yanındaki çubuktan ilmek çıkarırız. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. onuncu tığımızın üzerine aldık. Herhangi bir işlem yapmıyoruz. Hemen yanındaki, biraz önce dediğim gibi bu sıradaki çubuk. Sıradaki çubuk şu. Hemen tığımı geçirdim. İpimi aldım. Şöyle içinden geçirdim. Hemen sıradaki ilmekten de geçirdim. Yani ikisini bir yaptık. Tekrar geri dönüyoruz.
Evet. Tekrar şöyle görüyorsunuz inşallah. Şöyle tığımı geçirdim. Şurada tığımı geçirdim. İpimi aldım ve içinden geçirdim. Hemen şuradan değil de şuradan ilmek çıkarıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve onuncu. onuncu aldık tığımızın üzerine. Hemen buradan hemen yanındaki sıradaki çubuktan çubuğu alıyoruz. Yanındaki ilmekten alıyoruz. Şöyle aldık. Şöyle ipimi aldım ve iki ilmeği bir yapıyoruz. bir, iki, tekrar geri dönüyoruz. Evet. Tekrar alıyoruz. Sıradaki çubuğu aldık tığımızın üzerine, ilmeğimizi içinden geçirdik, sıkıyoruz. Gevşek örmeyelim. Elinizi sıkı tutun ki şu şeyler taban topuk kısmı daha düzgün ve daha güzel olsun diye. Sıktık. Hemen şunu değil de şuradan alıyoruz. iki, üç, devamlı topuk kısmı da on ilmekle devam edecek. iki, üç, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Şimdi şu onuncu ilmeği aldık tığımızın üzerine, hemen bir tane ilmek de buradan aldık. İki tanesini şöyle bir yapıyoruz. Evet. Başa döndük tekrar. Tekrar şu tığımızı geçirdik. Şuradaki sıradaki çubuktan şöyle tığımızı geçirdik. Hemen şöyle iki tanesini bir yaptık. Birbirinin içinden geçirdik. Şuradan değil, şuradan tekrar ilmek çıkarıyoruz. Evet, şöyle tekrar onuncuyu aldım tığımın üzerine, herhangi bir işlem yapmadan yandan bir tane bu çubuklardan bir tanesini geçirdim. İpimi aldım ve iki tanesini bir yapıyorum. Topuk kısmında en önemli şimdiki yöntem, ben bütün patiklerimde böyle yapıyorum. Size de göstereyim. Şöyle patik kısmında e, topuk kısmının şu kısımdan daha yüksek olmaması için ben şöyle yapıyorum. Buradan iki tanesini bir yapıyorum. Şuradan bir çubuk, İki çubuk. İki çubuk alıyorum. Şöyle içinden geçiriyorum. Tekrar göstereyim size. Şu topuk kısmının daha yüksekte kalmaması için ben bütün patiklerimde bu yöntemi yapıyorum. Şöyle daha önceki sıralarda birer tane çubuk alıyorduk. Şimdi iki tanesini azaltma yoluna gideceğiz yani. İki tane. Şöyle iki tanesini geçirdik. İki tane. İki tanesini geçirdik. Şöyle. Şöyle iki tanesini bir yapmış olduk. Hemen tekrar örmeye devam ediyoruz. Şöyle. Aynen buraya geldiğimizde de tekrar azaltma yönteminin buradan iki tanesini bir yapmıştık. Buradan tekrar iki tane alacağız. İki tanesini bir yapacağız ki eşit şekilde eşitlensinler. Aldık şöyle iki tane. Tığımızın üzerine iki tane aldık. İpimizi geçirdik ve diğer diğer ilmeğimizin onuncu ilmeğimizin içinden de geçirdik. Evet. Böyle olunca topuklar çok güzel oluyor. Yüksek kalmıyor. Ben bütün patiklerimde bu yöntemi deniyorum. Çok da güzel oluyor. Tekrar sırada bir tane çubuk aldık. İçinden geçirdik. Evet. Şöyle onuncuyu aldık tığımızın üzerine. Şuradan bir tane çubuk alıyoruz. Bir tane çubuk aldık. Şimdi tekrar bir tane çubuk aldık. Evet. Bu sırayı da birlikte örelim. Uzamasın, video uzamasın. Yapacağınızdan eminim. Evet, şöyle aldık. Bir tane çubuk. Geri dönüyoruz. Evet, anlamışsınızdır inşallah. Anlamadığınız bir yer varsa videoyu başa dön, başa alıp tekrar izleyebilirsiniz. Şu anda bu iki tanesini bir yaptığımızdan sonra iki tane daha ördük. İki tane daha ördüğümüzde beş sıra öreceğiz. bir, iki sıra ördük. beş sıra daha öreceğiz. Hatta beş sıra altı sıra örüp tekrar iki tanesini bir yapacağız. Tekrar azaltma yoluna gideceğimiz için tekrar iki tanesini bir yapınca topuk kısmı daha düzgün ve daha güzel oluyor. Yüksekte kalmıyor. Yapabilirsiniz eminim. Video uzamasın diye siz de örün, ben de öreyim. Bitirelim. Bakalım nasıl olmuş.
Evet sevgili hanımlar, ördüm. Siz de benimle birlikte örmüşsünüzdür inşallah. Şöyle topuk kısmına geldik. En son sıradayım. Size gösterdiğim gibi buradan aldık birer tane. Buradan iki tanesini bir yaptık. beş altı sıra ördük. Tekrar iki tanesini bir yaptık. İki çubuğu birlikte almış olduk. Bunun sebebi şöyle. Bunun sebebi bu topuk kısmının buradan daha yüksekte kalmaması için yapıyoruz. Şimdi en son sıraya geldik. En son sırayı ben şöyle kaydırma tekniğiyle yapıyorum. Şöyle bu için aldık ve şu ilmeğimizin içinden geçiriyoruz. Aldık, ilmeğin içinden geçiriyoruz. Şöyle kaydırma tekniğiyle en son sırayı kaydırma tekniğiyle yapıyorum. Evet. Şöyle al, ördük. Şöyle diğerinin içinden geçirdik. Şöyle en son ilmeğimi aldım. Buradan da ilmek aldık. Şöyle ve bitirdik. İki tane zincir çektik sağlam olsun diye. Kesiyoruz. Evet, şöyle düzgün, çok düzgün ve güzel oldu. Evet, şöyle. İpimizi de hemen içeriye saklıyoruz. Evet sevgili hanımlar, böyle ördük. Topuk kısmı da çok hoş oldu. Taban kısmı da çok güzel oldu. İnşallah siz de benimle birlikte örebilmişsinizdir. Şu tığlama, etraf tığlama da herhangi bir etrafına herhangi, herhangi bir model örebilirsiniz. Bunun inşallah videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.